Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 2. sınıf Türkçe kitabı Mektup Metni Etkinlik Cevapları sayfa 192'den 198'e kadar yapacağız. Soru: Karagöz ile Hacivat hakkında neler biliyorsunuz? Cevap: Karagöz ile Hacivat'ın eskiden yaşayan iki insan olduklarını düşünmektedir. Perde ile oynanan bir gölge oyunudur. Yardımcı oyuncular olmakla beraber başrol oyuncular Karagöz ve Hacivat'tır. Karagöz'ün öğrenim görmemiş zeki bir tiptir. Hacivat ise öğrenim görmüş gösteriş meraklısı ayrı bir tiptir. Bu oyun içerisinde komedi katılarak daha ilginç bir ve komik hale gelmiş, seyircilerin daha çok dikkatini çekmiştir. Birinci etkinlik. Soru: Metnin bir bölümünü arkadaşlarımızla birlikte okuyalım. Okumamızı aşağıdaki tabloya göre değerlendirelim. Cevap: Bu kısmı sınıf arkadaşlarınızla birlikte doldurmanız gerekmektedir çocuklar. İkinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki tanımları görseli verilen kelimelerle eşleştirelim. Cevap: Aşağıdaki tanımları görseli verilerek kelimelerle eşleştirelim. 1. Pasta parası karşılığı mektup zarfına kartpostallara yapıştırılan basılı küçük kağıt parçası. Pul. 2. Bir nesnenin üzerine işaret basmaya yarayan araç. Mühür. Üçüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. 1. Karagöz'ü Hacivat'ın niçin aramaktadır? Cevap: Karagöz Hacivat'ı gelen mektubu okutmak için arıyormuş. 2. Mektup zarfının üzerinde neler olmalıdır? Cevap: Mektup zarfının üzerinde pul ve tarih olmalıdır. 3. Karagöz'e mektubu kim göndermiştir? Cevap: Karagöz'e mektubu kimse göndermemiştir. Mektubu amcasına gönderecekken pul ve tarihi eksik olduğu için mektup gitmemiş, kendisi de mektubu kendine geldi sanmıştır. Dördüncü etkinlik. Soru: Okuduğumuz metnin konusunu yazalım. Cevap: Okuduğumuz metnin konusu Hacivat ve Karagöz gölge oyunudur. Beşinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını yazalım. Cevap: 1. Kolay zor. 2. İç dış. 3. Güzel çirkin. 4. Sağlam çürük. 5. Gülmek ağlamak. 6. Doldurmak boşaltmak. 7. Boş dolu. 8. Cevap soru. 6. etkinlik. Soru: Araştırdığımız Karagöz oyunundaki karakterleri arkadaşlarımıza tanıtalım.
Cevap: Araştırdığımız Karagöz oyunundaki karakterler Hacivat ve Karagöz dışında oğlu, eşi ve Laz'dır. 7. etkinlik. Soru. Cümlelerdeki tırnak ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretleri koyalım. Cevap: 1. Yaz tatilinde nereye gittiniz? 2. İstanbul'a gittik. 3. Nereleri gördünüz? 4. Sultanahmet Camii'ni, Topkapı Sarayı'nı ve Beylerbeyi Sarayı'nı gördük. 6. Peki ya Kız Kulesi? 8. Oraya gitmeye zamanımız olmadı. 8. etkinlik. Soru. Metinden alınan bölümü aşağıdaki alana bakarak yazalım. Yazdıklarımızı harf hatası, hece eksikliği, yazım ve noktalama işaretlerine göre düzenleyelim. Cevap: 1. Karagöz, ne istiyorsun? 2. Hacivat, mektubu versene. Nedir bu dalgınlığın canım? 3. Benim kimseyle dargınlığım falan yok. Sen mektubu oku. 4. Hacivat, vermiyorsun ki okuyayım, bak ceplerine. 5. Karagöz, ben de mektup yok nerede? 6. Pekala, yolda postacı mı verdi? 7. Karagöz, yalıda pastacı vermedi. Oğlum masanın üstüne bırakmış. Çok merak ediyorum kimden geliyor, ne yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.